Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira fesubhanallahi bukreten ve asila la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala men istafeytehu birisalatik ve erseltehu ila firavun ve haman ve karun biayatik ve ateytehu tevrate ala tur ve cealtehu huden li beni İsrail liyukhrijahum minez-zulumati ilen-nur. A'ni bihi seyyidina Hazrete Musa ibn İmran ala nebiyyina ve aleyhi afdalu salavatir rahman. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala men enker ala men ittehazel icle ilahen eşedde inkarin hine istaklefehu'l kelim. A'ni bihi hazrete seyyidina Harun nebiyyel halim. Salavatullahi ve selamu ala nebiyyina ve aleyhi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala men cealtehu halifeten liyahkume bil kıst beynen nas ve ateytehu zebura ve cealtehu limen iqtedâhu nura. A'ni bihi hazrete seyyidina Davud nebi salavatullahi ve selamuhu ala nebiyyina ve aleyhi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala men vehebte lehu mulken la yenbagî li ahadin min ba'dih ve sakharte lehu thaqaleyni ve'd-devâbbe ve't-tuyûra ve'r-rîh hatta câehu'l hudhud min sebe'in binebe'in yakîn. A'ni bihi seyyidina Hazrete Süleyman nebiyyil emin salavatullahi ve selamu ala seyyidina ve aleyhi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala men kulte fih. İnna vecednahu sabiran ni'mel abdu innehu evvab. Urkud biriclike hâzâ muğteselun bâridun ve şerâb. Fekeşefte mâ bihi min zurrin iz nâdâk enni messeniyeşşeytanu binusbin ve azâb. Ve ateytehu ehlehu rahmeten min indike inneke entel vehhâb. A'ni bihi seyyidena Hazrete Eyyûben Nebi ala nebiyyina ve aleyhissalatu vesselamu minel Rabbil Vehhâb. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Değerli kardeşlerim, Enfal suresinin muhtevası üstünde duruyorduk. Bir önceki sohbette genel manada Enfal suresini heyetinize tanıttıktan sonra bu bölümde ise Enfal suresinin ortaya koyduğu, vaaz ettiği, bizler için de vazgeçilmez olan temel ölçülere inşallah temas etmek istiyorum. Bu çok önemli. Öncelikle şunu ifade etmeliyim ki <clears throat> Enfal suresinin Araf suresiyle nazmi bağlantısı üstünde durduk. Ama ta en başta Fatiha suresiyle de Enfal suresinin bir bağlantısı vardır. Biliyorsunuz Fatiha suresinde sırat-ı müstakime hidayeti, onda sabit kadem olmayı, Allah'ın daha önce bu yolda gidenlere nimet verdiği gibi bizlere de vermesini dua makamında ifade ettikten sonra Allah'ım bizi mağduptan ve dalinden yapma diye dua Fatiha suresi tamamlanıyordu. Belli ki Allah'a iman ettikten sonra Allah'ın vaaz ettiği ölçülere göre hayatını devam ettirenler var. Biz onlardanız. Beşer tarihinde böyle yaşayanlar var. Ama bir de mağdup ve dalin olarak o hak yoldan saptığı için hak yolda sebat edenlere düşmanlık yapanlar vardır. Böylece ortaya hak ve batılın mücadelesi ortaya çıkmıştır. Beşer tarihinde hakkı yaşamak isteyenler, iki, bir de onları bu hak yoldan saptırmak isteyenler fiziken de harplerle, darplerle, hapislerle onları o yoldan engellemek isteyen batılın mensupları ortaya çıkmıştır. İşte Fatiha'da anlatılan bu hak ve batıl mücadelesinde zafer hakka inananların olacak. لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ 8. ayet Enfal'de ifade edildiği gibi zafer ve sonuç daima hakka sahip ve salik olanların olacaktır şeklinde Fatiha'da ikiye ayrılan o yolun sonunda zafer vel akibetü lil müttakin ayetiyle de kaç defa vurgulanan akibet, ahiret müttakilerin olacaktır. İşte bu surenin Fatiha suresi ile böyle bir bağlantısı, münasebeti vardır. Enfal suresinin asıl mevzusu Bedir Zaferi örneğinden hareketle İslam'da savaşların bile, harplerin bile asıl amacı, İslam'ın da asıl amacı yeryüzünde barışı sağlamaktır. Enfal suresinin asıl gayesi barışı sağlamaktır. Savaşta ele geçirilen esirler ve ganimetlerle ilgili hükümler vaz edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in temel esasına gelince iman, ibadet ve ahlak esaslarıdır. İman, ibadet ve ahlak, özellikle harp ahlakı esaslarını vaz eden bir sure olması itibariyle Enfal suresi öne çıkmaktadır. Çünkü Bedir zaferinden önce Efendimiz Aleyhisselam da Hazreti Bilal'e tebliğ etti. O da aleme ilan etti. Savaş esnasında kadınlara dokunulmayacak, çocuklara dokunulmayacak, el aman dileyene vurulmayacak vesaire gibi temel ölçüleri vaz etti. İşte savaşın bile bir ahlakı var. Göreceğiz. Enfal suresi bir de bu hususlara ayrıca temas etmektedir. Bunlardan başka gerçek bir müminde bulunması lazım gelen özelliklere dikkat çeker. Bir gerçek mümin kimdir? İkinci ayette buna dikkat çekiyor. Gerçek mümin onlardır ki onların yanında Allah zikredilince kalpleri ürperir. Gerçek mümin tarifi. Ve yine Enfal suresindeki temel ölçülerden bir tanesi hicret. <clears throat> Ona da temas edeceğiz. Bir diğer mesele, temel ölçü, Allah'ın ihlaslı ve fedakar kullarına müstesna yardımları var. Sahabi ne kadar samimiydi burada, sayıları az, imkanları noksan olmasına rağmen ama ileri çıkan bir şeyleri vardı. Allah ve Resulüne karşı samimi ve ama aynı zamanda fedakar. İşte Allah bu tip insanlara yardımda bulunur, nusret eder. Bir de temel prensip olarak surede bu anlatılıyor.
Başka bir şey Allah ve Resulüne itaatın gerekliliği ve bunun sonuçları var surede göreceğiz. Ayrıca takva ahlakı ile hakkı batıldan ayırma bilinci. Hakkı batıldan nasıl ayırabiliriz? Bugün her Müslüman bizim yolumuz hak diyor da fakat bizim batıldan farkımız nedir? Ama amellerimiz batıl gibi, batılda gidenlerin ahlakı var bizde. Hakkı batıldan nasıl ayırt edeceğiz? Hakkın vasıfları, batılın vasıfları bu surede net olarak ortaya konulmuştur. İnşallah bunları göreceğiz. Ayrıca inkarın dünya ve ahiret hayatında insana kaybettirdikleri var bu surede. Ayrı bir temel prensip Allah'ın lütuf, nimet ve cezasının kullarının kendilerini değiştirme veya iyileştirme çabalarıyla bağlantısı. Allah kime ihsanda bulunur? Kul kendini müsbet değiştirirse. Allah kime ceza verir? Kul kendisini kötü olarak değiştirirse. Bu surede bunları da inşallah göreceğiz. Ve ayrıca Allah'ın nusreti var bu surede. Çok önemli. Nusret varsa fetih vardır. Kur'an-ı Kerim'de nusret ve fetih bağlantısı çok geçer. Nasrun minallah ve fethun karib ve beşşiril müminin. Yakında bir nusret, Allah'tan bir nusret, yakında da bir fetih, müminlere müjdeleyiver. Fetihten önce geçen nusret. Nusret Allah'ın manevi yardımıdır. İşlerinizin rayında, yolunda, tıkırında gitmesidir. Acaba Allah bize nasıl nusrette bulunur? Nusretin tezahürleri nelerdir? Bu surede 10-15 madde halinde bunları göreceğiz. Ve Allah sahabe-i kirama nusret ettiği için arkasından zafer gelmiş, fetih gelmiş, Bedir zaferi elde edilmiştir. Mesela اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحِ, Allah'ın nusreti ve fethi geldiği zaman, nusret ve fetih. Nitekim Fetih suresinde de fetih nusrete isnat edilmiştir. İnna fetahna leke fethan mübine liyensurakallahu nasran azize. Nasr-ı aziz ile Allah yardım ettiği için yakında apaçık bir fetih olacağı anlatılmıştır. Şimdi biz bunlardan dersimizi alacağız. Allah bize nusret ediyor mu?
Ki arkasından zafer gelecek miye bakacağız. Ama bir alt kademe daha şunu işleyecek bu sure. O nusrete mazhar olabilmek için bizler neler yapmalıyız? Nusrete mazhar olmanın, liyakat izhar etmenin şartları nelerdir? Biz onları yaptık mı ki, o şekle, o vaziyete girdik mi ki Allah bize nusret etsin, arkasından da fetih gelsin. Nusret-i ilahi gelmeden fethi mübin, fethi karib olmaz. Nusrete mazhar olma yolları da bu ayette, bu sure içerisinde dikkatlice bakacağız. Bizim için çok önemli mesajlar veriyor. İnşallah dersimizi alacağız. Ayrıca maddi ve manevi değerleri koruyabilmek ve meşru savunmayı gerçekleştirebilmek için gerekli olan strateji, donanım ve bu mevzuda hazırlıklar neler olmalı? Biz de bugün biraz savunmasız kaldık. Yani nusret-i ilahiyi celbedeceğiz ama fakat sebepler aleminde, sebepler olarak da maddi ve manevi değerlerimizi, inançlarımızı koruyabilmek için de bizim meşru savunma hakkımız var. Bunun için gerekli strateji, donanım ve hazırlıklarımız ne olmalıdır? Bu sure içerisinde inşallah bunları da göreceğiz. Ve bu sureden alacağımız en önemli temel prensiplerden bir tanesi de bu zaferi elde etmek için, Allah'ın nusretini celbü cezbetmek için yola çıkan müminlerin kendi aralarındaki birlik ve beraberlik, dayanışma, kardeşlik hususlarına dikkat çekiliyor. Özellikle hemen daha birinci ayette anlatılan Enfal'in taksimatını anlatacak ama diyor ki ve aslihu zâte beynikum. Çile zamanlarında kardeşliğimiz iyi gider. Ama çilenin sonunda bir ganimet, bir zafer paylaşımındaki makam paylaşımları, ganimet paylaşımlarında acaba o kardeşliğinizi koruyabilecek misiniz? Hemen daha birinci surede Enfal'in taksimatını soruyorlar. Enfal'in taksimatını, ganimetlerin taksimatını Allah ve Resulü yapacak dendikten hemen sonra fettakullah, Allah'tan korkun ve aslihu zâte beyniküm, aranızı düzeltin.
Çünkü ganimet taksiminde aralarımızın bozulma tehlikesi vardır. Birbirimizle menfaat vuruşması olma tehlikesi vardır. Özellikle Allah'ın nusretini celbetmek isteyen, zafere koşan bir cemaatin, bir ordunun kendi arasında ganimetler onların birlik ve beraberliğini bozmamalı. Makam ve mansıplar onların birlik ve beraberliğini bozmamalı, kardeşliğini zedelememeli manasında bir de bu sureden daha ileride de gelecek bununla alakalı hükümler alacağımız önemli dersler vardır. Ve bu sure temel ölçü olarak az önce de geçti ama farklı bir tabir var bu surede. 41. ayetinde gelecek. Bu ayet için Cenab-ı Hak Yevmel Furkan demiş. Daha doğrusu Bedir zaferinin adıdır Yevmel Furkan. Yani kim sadık, kim münafık, yalancı. Kim gerçekten mümin, kim münafık. Samimi olanla olmayanın, fedakar olanla olmayanın, hakkın saliki ile batılın peşinde gidenlerin böyle altınla bakırın net ortaya çıktığı bir meydandır Bedir zaferi. <coughs> Kur'an-ı Kerim buna tekrar ediyorum Yevmel Furkan demiş. <coughs> Hak ile batılın ayrıldığı gün olmakla beraber kim hak kim batıl fertler bazında da şahısların o yönünün ortaya çıktığı bir gün olarak, yani çileler, harpler, darplar, sıkıntılar, hicretler samimi müminle münafıkın ortaya çıktığı günler olarak da meseleyi ifade etmiş oluyor. Ve bu surede anlatılan temel prensiplerden bir tanesi de iman gücü. İkinci ayette ona dikkat çekiliyor. Az önce temas etmiştim. Allah'a dayanma, müsebbebül esbaba tam teveccüh, sebeplere takılıp kalmayıp o sağlam imanla sağlam Allah'a dayanma ki birinci sözdeki mantık ruh buraya oturuyor. Yani Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. İşte bu temel prensibi de yine bu Enfal suresi içerisinde inşallah göreceğiz. Hak ve batıl mücadelesini göreceğiz.
Ve hayatımızın en büyük ideali de ilahi kelimetullah olmalı. Bunu da göreceğiz. Ve bu Enfal suresinden genelde yaptığım çıkartmalar içinde en son söyleyeceğim madde de bu cümleyi ezberleyin. Hadiselere bakarken, hadiseleri değerlendirirken kendi nefsi, indi, felsefi bakış açımızdan, kendi penceremizden, kendi küçük dar deliğimizden hadiselere bakmayıp Allah'ın şu yönden bakın, şu açıdan bakın dediği yerden hadiselere bakış yapma prensibini öğreneceğiz. Yani Allah'ın gör dediği yerden görmek, Allah'ın bakın dediği yerden bakmak, ayetlerin tafsilatına girdiğimiz zaman gerçekten bunlar bütün haşmeti ile ortaya çıkacaktır. Bana göre böyle, ben böyle görüyorum. Bu mu doğru? Allah'ın gör dediği yerden hadiselere baktığımız zaman daha aydın, daha parlak, daha geniş görebilmek mi doğru? İşte bu dersi alacağız. Ve bir madde daha ilave edeceğim. Enfal suresinden alacağımız temel prensiplerden bir tanesi de himmetimiz, gayretimiz kendi nefsimiz olmamalıdır. Himmetimizi âli tutmalıyız. Bu da Bedir kervan, Gazze'den gelen Ebu Süfyan'ın kervanlarının mı önü alınmalı, bu küçük. Yoksa Bedir'e mi çıkılmalı? Himmetin âli olması hususu yeri geldiği zaman üstünde çok duracağız. Evet, Enfal suresinin bir girişini yaptık bugün. Enfal suresi manasıyla, mahiyetiyle, ruhuyla, muhtevasıyla bir özetlenmesi gerekiyordu. Bu sureyi tanıtmaya çalıştım bugün. Biraz dağınık gibi görmüş olabilirsiniz ama değildi. Özellikle şunu tekrar edeceğim. Bedir Harbi'ni, Bedir Zaferi'ni gelecek haftaya kadar bir İslam tarihinden okuyunuz. Bedir Harbi'ni, zaferini detaylarıyla beraber daha en başta Ebu Süfyan'ın kervanının ortaya çıkmasından esirler ve ganimetlerle en son noktasına kadar İslam tarihi açısından Bedir Harbi'ni, zaferini tam bilemezse bir insan Enfal suresini tam anlayabilme şansına sahip olamayabilir.
Onun için tekrar ediyorum, gelecek haftaya kadar bir İslam tarihi kitabından Bedir Zaferi'ni, Bedir Harbi'ni sebep ve sonuçlarıyla beraber bir okuyun, idrak edin ve sonra onları kafamızda tutarak inşallah 1. ayetten 75. ayete kadar şu arz etmeye çalıştığım temel ölçüler çerçevesinde belki daha genişleyecek <coughs> Enfal suresini anlamaya çalışacağız. Cenab-ı Hak bu sure-i celilede neleri murat buyurduysa, murat buyurduğu istikamette o derin manaları anlamaya, ruhumuza, kalbimize zerk etmeye ve hayatımızı hem de hayatımızın sonuna kadar o şekilde şekillendirmeye muvaffak kılsın. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.